Evet, merhabalar. Renault fiyat listesini güncelledi ve yayınladı. Joy 1.3 TC 140 beygir düz vitesli model 325 bin lira seviyesine çıktı. Artık tüm Megane ailesi %80'lik ÖTV diliminde. Joy Comfort 1.3 TC 140 beygir manuel vites ise 332 bin lira. Önemli olan modeller otomatik şanzımanlar. Bildiğiniz gibi Joy 1.3 TC EDC 140 beygir 358.900 lira. Joy Comfort'a geçtiğimizde 372.900 lirayı görüyoruz. Dizel cephesinde Joy 1.5 Blue DC EDC 115 beygir 412.000 lira. Joy Comfort Dizel ise 418.900 lira. Touch pakete geçtiğimizde Touch 1.3 TC 140 beygir 415.000 lira. Dizel Touch paket EDC 452.000 lira. Buradaki gibi ikon pakete geçtiğimizde 1.3 TC EDC 140 beygir 464.900 lira. 1.5 Blue DC ikon paket EDC şanzımanıyla 482.000 lira. Bunlar tabii ki opsiyonsuz fiyatları. İkon üzerine opsiyonları da eklediğinizde rahatlıkla 550 bin lira seviyesinde Megane'ları görebileceksiniz. Taliant cephesinde de enteresan bir fiyat var. Taliant tarafında da dolu dolu Touch 1.0 Turbo Xtronic 90 beygir 321.900 lira ki ona da opsiyonları eklediğinizde 350 bin lira seviyesine geliyor. Evet, yanlış duymadınız. Taliant bile dolu versiyonu ile opsiyonları eklediğinizde 350 bin lira seviyesine geldi. Fiyatlar gerçekten nereye gidecek anlamakta zorlanıyoruz. Dolar da Euro da iyice yukarıya geçti. Şu an Euro 13 TL'nin de üzerine çıkmış durumda. Bakalım bu fiyatların sonu ne olacak? Yeni güncellemeler gelecek mi? Megane fiyatlarından bugün bahsettik. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.